Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birazcık şu an gündemde olan çip krizinden konuşmak istiyorum. Malumunuzdur. Yani bizim sektörle alakalı olanlar, dünyada birazcık haberleri takip edenlerin, artık hiç alakası olmayanların bile belki duyduğu bir kriz. Çünkü artık ekonomi kanallarında, ekonomi haberlerinde bile bir önemli haber olarak duruyor. Özellikle otomotiv sektörü üzerinden tabii bunu duyuyoruz. Otomotiv sektöründe şu anda çip krizi, herhalde çip krizinin en çok vurduğu sektörlerden biri otomotiv sektörüdür. Bugün de hatta baktım, Türkiye'de bile Tofaş'ta galiba üretimin belli bir süre durdurulacağı söyleniyor. Çip, çip krizi yüzünden. Şimdi bu çip krizi dediğimiz şeyine biraz ona isterseniz bakalım. Şimdi çip konusunda aslında yani bugün çipler tabii ki çoğu ne bileyim, sıradan vatandaşın belki farkında olmadığı ama hayatımızın her alanında olan şeyler. Biz zaten bu işlerin içinde olduğumuz için biliyoruz ama yani bugün otomobillerin içinde elektronik sistemler var, ondan bahsediyoruz. Kullandığımız bütün cihazlar artık elektronik, ev eşyalarımız, her şeyin içinde elektronik var. Dolayısıyla elektronik dediğimiz şey de donanımlar da bu çiplerle tasarlanıyor. E, ve bu pandemiyle beraber işte hepimiz evlere kapandık. Evlerde çalışma çok arttı. Dolayısıyla işte dijital ürünler, işte bilgisayarlar, tabletler, web kameraları, yani webcamler bile bir dönemin artık hani o kalmayacak ürünleriyken artık çok popüler oldular. Çünkü sürekli işte online toplantılar vesaire bunlar çok arttı. Ve bu yarı iletken firmaları da üretimlerini arttıramadıkları için, tabii yarı iletken üretimini arttırmak demek böyle hemen bir anda olacak şeyler değil. Bu artan kapas- taleple beraber yoğunluklar yaşanmaya başladı. Dolayısıyla üretimin çoğu da işte bilgisayar üretimine, bu tür ürünlerin, tablet gibi ürünlerin üretimine kaydığı için de diğer sektörlere çip kalmadı. Yani öyle bir durum var. Dolayısıyla işte üretim aksamalarına yol açıyor bu. Şimdi çip krizi deyince tabii ki bunun adı böyle çip krizi diye geçiyor ama hangi çiplerdir bunlar belli değil ama baktığımız zaman her alanda, yani ekran kartlarından tutun da artık e, sıradan belki çok basit. Yani bugün işte bizim hep konuştuğumuz işte derslerinin videolarını çektiğimiz S T M otuz ikilere kadar e, her alanda bir sıkıntıdan bahsediliyor. Mesela işte ARM tabanlı mikrodenetleyicilerde S T M otuz iki veya diğer ailelerde de bu söyleniyor. E, çok büyük fiyat artışları olduğu veya sipariş sürelerinin çok uzadığı, e, terminlerin çok uzadığından bahsediliyor. Böyle bir kriz var. Yani ve bu her yere etkiliyor. Bu artık bir devlet e, sorunu olmuş durumda. Çünkü Avrupa Birliği de işte bu konuda çalışmalar yapıyorlar. İşte yeni açıklamalar yapılıyor. Amerika'da e, geçen gün hatta Twitter'da paylaştım biraz esprili bir dille. Amerikan Başkanı Biden'ın verdiği bir poz vardı. Benim çok e, tuhafıma gitti gerçekten böyle. Yani tuhafıma gitmedi ama de, ilginç geldi diyeyim. Eline bir çip alıp böyle e, verdiği bir poz var. Konu çünkü artık Amerikan başkanına kadar çıktı. Çünkü otomotiv sektörü artık hani sıkıştırıyorlar, bu konuda bir şeyler yapın diye. Şimdi bu çip krizinin tabii dediğim gibi bir noktası belki bu talep patlaması, dijital ürünlere karşı gelen bu talep patlaması. Bir diğer şeyler tabii farklı faktörler de var. E, haberlerden gördüğüm kadarıyla örneğin en büyük çip üreticisi dünyada, yani bu konuda fiziki üretim yapan en büyük firma T S M C denilen Tayvan firması. Ve bu firmanın da şu anda Tayvan'da bir şeyden bahsediliyor arkadaşlar. Kuraklıktan bahsediliyor.
Yani kuraklık nedeniyle su sıkıntısı olduğundan ve sırf su sıkıntısından dolayı bile işte bu T S M C firmasının üretiminin aksadığından bahsediliyor. Yani böyle bir sürü şey bir araya geldi. E, pandemi işte geldi. E, dolayısıyla böyle bir durum var. Şimdi kısa vadede de bunun çözüleceği çok görülmüyor. Çünkü dediğim gibi çip üretimi denilen şeyler şimdi dünyanın aslında bugüne kadar çoğunlukla uzak doğuya e, verdiği bir işti. Yani dünyada hep, hep örnekleri veriyoruz zaten. Apple firması diyoruz. Ne yapıyor? İşte kendi çiplerini tasarlıyor, donanımlarını tasarlıyor ama üretimlerini işte Tayvan firması olan Foxconn'a veriyor. Foxconn da bunları büyük oranda Çin'de üretiyor. Yani böyle bir dünyada bir iş bölümü var. Yani çip üretimi büyük oranda Tayvanlı firmalarda, işte uzak doğu firmalarında, Samsung'da e, böyle bir durum vardı. Ama şimdi görüyorum ki bu olaylarla beraber ülkeler e, çipin ne kadar kritik bir teknoloji olduğunu, bu çip olayının ne kadar stratejik ürünler olduğunu daha çok idrak ettiler ve işte Avrupa Birliği de bu konuda biz de artık kendi üretimimizi arttırmak için bir şeyler yapacağız, işte bütçe ayıracağız vesaire, çalışmaları arttıracağız gibi açıklamalar yapıyor. İşte Amerika biraz daha bastırıyor. Ee, en son yanlış hatırlamıyorsam işte Samsung mesela Amerika'da şu an bir çip üretim tesisi kuruyor. Ee, tabii ki bir de konunun siyasi yönleri de var dünya siyaseti ile ilgili. Çünkü zaten Amerika ile Çin arasında bir süredir bir ticaret savaşları sürüyordu. Ee, Amerika işte Çin'i sıkıştırmaya, Çin firmalarını sıkıştırmaya çalışıyordu. İşte Huawei'nin mesela Huawei üretiminde kullandığı şeyleri Amerikan firmalarının vermesi yasaklandı vesaire. Böyle bir sürü şey oldu. Bir de üzerine bunlar gelince birazcık daha bu işlerin hani milliyetçiliğe doğru kayıp artık herkesin biz de kendi çipimizi üretelim, kendi üretimimizi yapalıma geldiğini görüyorum. Biraz öyle görünüyor ki artık her yerde sadece uzak doğuyu artık bırakmayacak kimse, kendi üretimlerini arttırmaya çalışacaklar. Amerika'da öyle, Avrupa'da öyle. Böyle bir gidişat olacağı kesin. Ama kısa vadede bir anda bu e, yarı iletken sektöründeki sorunun çözülmesi çok zor görünüyor. Çünkü bu tür üretimler böyle hemen bugün hadi bir, biraz daha sipariş verelim, makine alalım da hemen iki hafta sonra üretimi arttıralım denilecek şeyler değil. Yani e, tam süreçleri ben bilmiyorum ama A S M L firması örneğin işte en büyük üreticisi bu çip üretim makinelerinin. Hani yılda belki yaptığı on beş yirmi tane makine. Bilmiyorum, şu an parasını bile verseniz belki A S M L'den makine almak belki iki üç senelik bir süreçtir. Bilmiyorum yani şu an tamamen tahmin yürütüyorum. E, kaldı ki zaten sırf makine alıp böyle ben çip üretimine başlayacağım diyebileceğiniz konular değil bunlar. Yani Türkiye'de de bu tartışmalar oluyor işte her zaman biz de çipimizi üretelim, şey yapalım. Tabii doğru. Güzel bir şey. Herkes üretebilse keşke ama e, bu bir sadece parasal yatırımla ölçülebilecek şeyler değil. Yani siz bugün ne kadarsa işte kaç milyar dolarsa parayı yatırırsınız. Belki tesisi de kurabilirsiniz ama e, o tesisteki üretimi yapacak know-how'a erişemeyebilirsiniz. Onu erişecek zaten ne kadar mikroelektronik uzmanınız olacak. Bunlar tartışma konusu. Bakın bugün Intel bile e, geride kaldı. Yani Intel işte A M D ile biliyorsunuz büyük bir rekabeti vardır yıllardır. E, Intel işte belli yedi nanometreye galiba inemedi şu anda Intel. Yani bu üretim süreçlerini ki Intel kendi üretimini kendi yapan da bir firma. E, yani böyle sıkıntılı konular var. Zaten Bahsettiğimiz şeylerde birçok firma aslında Apple gibi işte örneğini verdim. ARM hep örneğini veriyoruz, ARM firmasının bir tasarım firması. Yani burada tabii ki üretim yapabilmek o da güzel bir şey. Kendi üretiminizi yapmak, çip üretmek güzel bir şey ama buradan yine konuyu şey, şuraya bağlamak istiyorum. Yani çip üretimiyle tasarım konusunu ikiye bölmemiz gerekiyor. Çip üretimi olmadan da siz çip tasarımı konusunda çok ileri şeyler yapabilirsiniz. Bu, bunlar ayrı konular. Yani dolayısıyla dijital tasarımın, özellikle bu çip konusunun işte bu gündeme oturmasının bence buna böyle bir artışa sebep olacak. Belki hayırlı yönü diyelim bu pandeminin. Yani dijital konuların, elektroniğin değeri daha da çok anlaşıldı. Ve bu alana yatırımlar da artacak. Dolayısıyla artık çip tasarımı, dijital tasarım gibi konularda bence ihtiyacın artacağını düşünüyorum. Bu konudaki mühendislik dallarının da daha da gelişeceğini, geliştirmek zorunda kalacağını düşünüyorum. Çünkü dünyada artık içine çip koyulmayacak herhangi bir cihaz kalmayacak galiba. Hatta böyle işte geyik muhabbeti var ya, aşılarda çip varmış falan gibi. Şu an aşılarda çip yok bildiğim kadarıyla ama yani ileride belki gerçek de olabilir bu çip, aşının içinde çip var muhabbeti. Niye? İşte vücudumuza belki nano çipler sayesinde tedaviler uygulanmaya başlanacak ileriki yıllarda. Bu, bu çalışmalar zaten yapılıyor yıllardır. Dolayısıyla dijital tasarım konusu bence önem kazanacak. Buradan çıkacak birinci sonuç belki bu. Çok daha önem kazanacak. Zaten önemliydi ama ikincisi işte kısa vadede bu çip krizi çözülecek gibi görünmüyor. Konu artık belki şuraya kadar bile gelebilir. Yani bugün işte ben öğretmeye çalışıyoruz. Bir şeyler çekiyoruz, videolar öğretmeye çalıştığımız ürünlerin bile belki öğrenci arkadaşlar bile bir şeyler bulmakta zorlanacaklar piyasada. Geliştirme kartları bile kalmayabilir bir süre sonra. Çünkü eğer o çipler üretilemezse o çiplerle olan işte geliştirme kartları vesaire de tabii ki bir süre sonra sıkıntı yaşanmaya başlayacak ama belki bir iki seneyi bulacaktır. Benim tahminim bu. Bu işlerin biraz rayına oturması sonrasında tabii ki rayına da oturacaktır. Çünkü o kapasite artışlarını artık yapmaları gerektiğini belki firmalar ikna olacaklar. Bugüne kadar demek ki çok bir kapasite artışı yapmamışlar. Belli bir kapasite gidiyormuş her şey. Birazcık talep artışı olduğunda belki birazcık da diyemeyiz buna. Yani çünkü pandemi gerçekten böyle bir şey kimse öngöremezdi. Ee, çok fazla talep artışı oldu diğer ürünlere. Yani bilgisayar satışları online. Çünkü bu kadar çok insanın bir anda dünyada uzaktan çalışmaya böyle planlanarak dünyanın bir anda geçmesi zaten mümkün değildi. Hep konuşuyorduk işte evden çalışma artacak vesaire gibi ama böyle bir anda zorunlu olunca daha da hızlandı ve birçok şeyin geri dönüşü olmayacak. Yani birçok çoğumuz artık e, en fazla belki hibrit çalışma moduna geçeceğiz. Yani iki üç gün işte olacağız, ofislerde olacağız, iki gün evden çalışacağız. Evde demek belki doğru değil buna yani neredeyse oradan çalışacağız. Çünkü evden de çalışabilirsiniz. Çoğumuzun yaptığı iş bir kafede çalışmaya da müsait. Veya işte dünyanın herhangi bir yerine gittiğinizde tatilde bile çalışmaya müsait işlerimiz var. İnternet bağlantımız olduğu sürece. Bu gidişat sürecek. Ama en azından bu krizle beraber dünya biraz daha çipleri tanımaya başladı. Yani bir Amerikan başkanı bile eline çip alıp fotoğraf e, poz vermek durumunda kaldı. Toplantılar olmaya başladı. E, en azından bizim sektörümüzün elektroniğin tanınması, çiplerin ne kadar kritik şeyler olduğunun tanınması, yani e, ve bunlara da yatırımların artacak olması bence işin olumlu yönü. Olumsuz yönü tabii ki kısa vadede bir sürü üretim aksıyor şu anda. Otomobil firmaları bundan çok etkilenmiş durumda. Otomotiv üretimi çok aksıyor. Çünkü bakın elektronikle uğraşanlar bilirler. Yani bir kart örneğin donanımı üretiyorsunuz diyelim. Onun üzerinde iki yüz tane komponent olsun. O iki yüz komponentin yüz doksan dokuzu tamam olsa bile üretime girerken eğer bir tanesi eksikse, ki bu bir basit bir direnç kapasitör de olabilir, o üretim aksar. Çünkü o dizgi makinesine, otomatik sistemlere vereceğiniz şeyin hepsinin bir anda, hepsinin malzemelerin hepsinin buna verilmesi gerekiyor ve üretim bir anda başlayıp devam ediyor. Yani tek bir komponentin eksik kalması bütün üretimi aksatabiliyor. Şimdi otomobilde de mesela üretim aksaması diyoruz. Belki oradaki üretim aksaması otomobilin içine takılan elli tane ayrı cihazdan bir tanesindeki belki bir tane komponentte bir aksama olsa bile o komponent o cihaza girmeyince, o cihaz tamamlanmayınca, o cihaz olmadan da araba toplanamayacağı için üretim aksıyor. Yani böyle bir zincirleme etkisi var. Dolayısıyla sonucu şöyle bağlayalım. Elektronik dünyanın şu anda en önemli sektörlerinden bir tanesi diyorum hala. Tabii başka bir sürü önemli şey de var. Sağlıkta mesela bakın ne kadar önemli bir şey olduğunu sağlık sektöründe öğrenmiş olduk pandemiyle beraber. Ama sağlığa bile bakın altyapıyı sağlayan elektronik sektörü artık. Çünkü bir sürü tedavi cihazı artık elektronik. Bir sürü şu an belki yapılan testlerde kullanılan şeyler elektronikle yapılıyor. Yani dolayısıyla elektronik dünyayı değiştirdi. yüz yıl içinde çok değiştirdi. Değiştirmeye devam ediyor ve çok kritik bir sektör olacak. Yani bunun önemini anlayanlar olabilir, anlamayanlar olabilir veya bu konuda bir şey yapanlar, yapmayanlar olabilir. Mesela ben açıkçası Türkiye'nin yıllardır elektroniğin önemini anlayamamış olmasına çok üzülüyorum. Ee, ve hala da çok anladığımızı düşünemiyorum, düşünmüyorum. Savunma sanayini belki çok değerli buluyorum. Evet, o oradaki gelişmeler önemli. Orada onun dolayısıyla belki elektroniğin de değeri anlaşılıyor ama tam da anlaşılmıyor. Çünkü gözle görünen ürünler hep uçak, işte tank vesaire olduğu için onların aslında içlerinin en önemli komponentlerin elektronik ve yazılım olduğu hala herkes tarafından anlaşılamayabiliyor. Çünkü görülmeyen kısmında işin. Ama elektronik bugün arkadaşlar dünyanın en stratejik sektörlerinden bir tanesi. Eğer bu sektörün içindeyseniz bir de alanınıza böyle bakıp belki daha da çok sevebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.